Sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl bir mesaj verecek? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartımız bizlere sizler için neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız. Sevgili akrepler, bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Güç kartı, tılsım altılısı, tılsım dört, kılıç dörtlüsü, özür dilerim, ermiş kartı ve yıldız kartı. Arkadaşlar çok güzel çıktı kartlarımız. Güç kartıyla başladık, yıldız kartıyla bitirdik. Şimdi uzun zamandır düşündüğünüz bir durumla ilgili arkadaşlar büyük bir kararlılıkla adım atacaksınız bu dönemde. Bu daha çok bir fikrinizi harekete geçirme olabilir. Bakın çalışıyorsanız ikinci bir iş ya da e, çalışıyorsanız arkadaşlar kendi işinizi bırakıp hayalleriniz için adım atma. Kolektif okuma, kendi hayatınıza göre yorumlayın sevgili akrepler. Güç kartı diyor ki büyük bir kararlılıkla bir kişiden alacağınız destek neticesinde artık adım atacaksınız. Çünkü uzun zamandır düşünüyorsunuz bu durumu diyor. Kılıç dörtlüsü bizlere ki ermiş kartını da verdi arkadaşlar. Yani bu durumun e, artısını eksisini hepsini muhakeme ettiğinizi, hesapladığınızı söylüyor bizlere ve yıldız kartı arkadaşlar. Böyle bu adımı atar atmaz güzel bir şifalanma yaşayacağınızı, o içinizdeki sıkıntı, endişe, kaygı olacak mı olmayacak mı ikilemlerin hepsinin son bulacağını söylüyor bizlere. Sevgili akrepler, kartlarımız bizlere sizler için neler söyleyecek? Denge kartı, tılsım dörtlüsü, aziz kartı, Değnek üçlüsü ve tılsım beşlisi. Arkadaşlar böyle bir e, maddiyata dayalı bir sorun var diyor kartlarımız ve bu daha çok aile içerisinde olan bir durum. Bakın yanlış yapılan bir yatırım olabilir. Sizden habersiz yapılan bir yatırım olabilir. Çünkü Tılsım dörtlüsü diyor ki elinizdekileri sıkı sıkıya sarılmışsınız. Yani kaybetmek istemiyorsunuz artık. Neye sahipseniz ona sarılmışsınız arkadaşlar. Azize kartı diyor ki sabırlı olun, fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Sadece doğru zamanı bekleyin, adım atmak için, bir şeyleri dile getirmek için ve değnek üçlüsü. Bazı konularda bilinçlenme, farkındalık yaşayacağınızı söylüyor bizlere. Bakın bu kurulan bir işin istediğiniz gibi gitmemesi de olabilir. Kolektif okuma arkadaşlar, siz hayatınıza göre yorumlayın ama siz bu kişiye karşı çok dolmuşsunuz diyor denge kartı bizlere. O yüzden Azize kartı diyor ki fevri çıkışlarda, fevri kararlarda bulunmayın. Çünkü sonu daha kötüye gidebilir diyor Tılsım beşlisi bizlere. Kılıç beşlisi, kupa yedilisi, kılıç ikilisi, kupa prensi, kılıç üçlüsü. Şimdi bu kısımda yorumlanan arkadaşlar, geçmişte size ihanet eden, size gözyaşı döktüren bir kişi bu dönemde tekrardan sizden af dilemek için, bir şans istemek için gelecek ama arkadaşlar kafanız karışık, ikilemdesiniz. Çünkü bir türlü bu kişinin yaptıklarını unutamıyorsunuz. Hani diyemiyorsunuz ben bunu sineye çekebilirim, duygularım var. Bu kişi artık ne yaşattıysa arkadaşlar siz bütün her şeyi bitiriyorsunuz ve kupa yedilisi diyor ki duygularınız var bu kişiye karşı ama duygu ve mantık arasında arkadaşlar gözleriniz kapalı. Ve kılıç ikilisi bize diyor ki sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir arkadaşlar. Bu kişi size geçmişte gözyaşı döktürmüş, ihanet etmiş bir kişi arkadaşlar. Ve biraz da pişkin bir kişi aslında. Hani biraz tekrar gelmesinin sebebi de bu. Bakın şu yüzdeki gülme ifadesine bakar mısınız? Pişkin bir kişiliği temsil eder, bir kişiyi temsil eder. Biraz işte ben ne yaparsam yapar, yapayım beni affeder. Ya o beni unutamaz. Vardır böyle insanlar arkadaşlar çevremizde çok fazla maalesef.
Tılsım yedilisi, kupa beşlisi, tılsım ikilisi, güneş kartı ve değnek beşlisi. Şu kartlarımı alayım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar güneş kartı tarotun şifa kartıdır. Olumsuzlukları olumlu yapar. Bakın çalışan akrep burçları böyle bir tedirginlik içerisindesiniz. Hani emeklerimin karşılığını alacak mıyım, alamayacak mıyım veya beklediklerim olacak mı? Bunlar nedir arkadaşlar? Zam, terfi, dahi bir pozisyon, e, her şey olabilir. Ve güneş kartı diyor ki bir şeyleri çok fazla kuruntu haline getiriyorsunuz. Yani çok fazla kafanızda büyütüyorsunuz. Biraz olayı akışına bırakın. <clears throat> Ve değnek beşlisi arkadaşlar. Aslında istediğiniz şeyleri elde etmek için biraz daha mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor. Bakın bu rakip olabilir. Daha çok potansiyelinizi kullanma olabilir. Kendinizi gösterme olabilir. Biraz daha mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bizlere. Ölüm kartı, dünya kartı, ay kartı, büyücü kartı ve değnek onlusu. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, kendinizde bir şeyleri değiştirme, dönüştürme içerisindesiniz. Dünya kartı diyor ki bir şeyleri bitirdiğinizde hayatınızda, değiştirdiğinizde kendinize daha doğrusu arkadaşlar bir döngü tamamlayacaksınız. O korkular, belirsizlikler son bulacak ve büyücü kartı enerjinizin yükseleceğini, kendi değerinizin farkına varacağınızı söylüyor. Biraz özgüven düşüklüğü, biraz enerji düşüklüğü, motivasyon düşüklüğü var genel olarak şöyle ruh halinizde diyor kartlarımız bize ve bir şeyleri çok fazla kafayı takıyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, en ufak bir şey bile kafanızda çok fazla büyütüyorsunuz. Ve değnek onlusu diyor ki hayatınızda bir şeyleri başarmak için onun tek bir yolu yoktur. Birçok yolu vardır. Yani siz bir yolu denediniz, olmadı, pes etmeyin, karamsarlığa girmeyin, başka bir yol deneyin. Ya da istediğiniz hayatı elde etmek için arkadaşlar. Örnek veriyorum. İşte ben hani çok sallıyorum, genel klişe bir örnek. İşte bir iş açmak istiyorum ki maddi olarak istediğim yere gelmek için. Bir kafe, bir işte e, giyim mağazası, bir aksesuar mağazası sallıyorum en klişe olarak. Yani istediğiniz maddi hayatı size verecek olan tek fırsat o değildir. Başka şeyler de vardır arkadaşlar. Biraz hani havada bir örnek kaldı ama benim demek istediğim e, tamamen her şeyi kuruntu haline getirmeniz, en ufak bir başarısızlıkta bile motivasyonunuzun çok çabuk düşmesi ve büyük bir karamsarlığa düşmeniz.
Kendi potansiyelinizin farkına varacaksınız diyor büyücü kartı bizlere. Kendinizde bir şeyleri de- değiştirip dönüştürüyorsunuz sevgili akrepler. Siz de bir şeylerin yanlış gittiğini artık fark ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.